Selamlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Windbound'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlarsanız ki bu alana geldik ve bizi şu garip şey, şu toprağın altında, toprağın üstünde, yani her yerde garip garip şeyler karşıladı. Şimdi bu adada e, bol bol metal falan bunlar olduğundan dolayı inşallah. Heh, tamam. Şunu her açtığımda korkuyorum yani bir anda pıt diye yanlış yapacağım ve düşeceğim diye. Ananı avradını, et ölüyor. Et ölüyor, koş. En son hatırlarsanız ki adada birçok yaratık fark ettik. Yılanından toprakta gezen köstebek mi artık? Ne o? Bilm- tam bilmiyorum. Ya aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Yalan söylemeyelim şimdi. Birbirimizi kandırmayalım. Değil mi? Ya ben e, bir özellik vardı. O özelliği arayayım dedim. Dedim ki beşinci bölümde yani e, şu zehir özelliği var ya, bak şu. Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum. Bir araştırayım dedim, araştırayım dedim de önüme çıktı o ya. O, o toprak solucanı ya. Şaka değil vallahi, öyle bir şey. Dev bir solucan. Ben onu bok keserim bak şimdi, yalan söylemeyelim. Yani birbirimizi kandırmayalım. O kadar bu kadar altı senelik YouTube şeyimiz var. Faziletimiz. Fazilet midir? Ne boktur onun adı? Benim üzerimde ot yok ki anasına avradını eşek kovalaya. Dur şimdi otu boş ver, otu boş ver. Otu boş ver. Şimdi bana çekiç lazım. Sende şey var mı? Var. Dur şimdi o zaman buradaki gereksiz bir şeyi mesela bu. Bunu atalım, bunu alalım. Şimdi diyeceksiniz ki ya şeyi de atsana. Neydi onun adı? Çürük etleri de atsana. Yok, çürük etler bak. Çürük etler ne işe yarıyor? Nerede o? Bak. Gördüğün gibi çürümüş et. Hatta hak, hakikaten üstümde de boşaltayım. Bunlar sağlık yani iksir için. Ben bir işe yaradığını biliyordum ama ben daha interesting bir şey düşündüm ama olmadı. Interesting. Şimdi benim bol bol, oğlum çölün ortasındayım. Çimen yok lan. Neyse farklı bir alana gidelim ya. Burayı boş ver. Hatta şunu sök. Bak şu sağ tarafı sökeceğim. Çünkü kontrolümü zorlaştırıyor. Bir tane daha bulursam, hatta bayağı bir bulursam. Bu muydu lan? Yok, bu değil. Şu. Heh. Sök şunu babalı. Üstüme bir ip mip atılır diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şuradan geliyor. Aa dur, bu adadaki demirleri toplayacağız. Dur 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 dur, demirleri unuttuk. Bekle. Şimdi adada illa bir şey buluruz ama öncelikle şunu yapmam lazım ki üstüme bakıyorum. Şu an bunu yapabileceğim herhangi bir şey var mı? Tabii ki de hayır. Üstümdeki büyük et çürüdü ya. İçim onu acıyor. Ve sağlam etlerim de mi çürüyor? Oha! Ye lan şunu. Evet, sağlam etler de ölüyor. Şu muydu? Evet, hammer. Yap bir hammer.
Tamamdır şimdi. Çekici craft ettik. Şimdi hammer, şimdi sen kal, sen kal, sen kal, sen drop the bag. Lan lan lan, çantadan at değil. Çantadan at değil. To bag. Heh, tamam. Şimdi bir dakikanızı isteyeceğim. Evet geldim. Bir dakika şu maskeyi taksana oğlum, ne o? Heh, şöyle ve dur, üstünde yer var değil mi? Evet var, dur. Çekici to have. Hell değil, health, pardon. Yanlış bir küçük bir yanlış telaffuz oldu. Şimdi ben gideyim şu demirleri memirleri toplayayım, geliyorum. Çok pardon. Evet. Şimdi bu adaya geldik. Ve bu adada kesin belamızı gondik diyecekler. Hop hop hop, o sıvıya dokunmamam lazım. Şimdi map'i yaklaştırmam lazım çünkü bir taraftan korkum var. Şey gidebilir diye. Ve orada bir şey var. Ve ne olduğunu bilmiyorum ama istiyorum. Heh. Geldin mi? Hoş geldin. Ulan anasını avradını eşek olasın. Yine geldik bir yerlere. İnşallah aslan burada bir yerde değildir, yakında değil. Ananı avradını. Can mı? Stamina ya. Olsun olsun, o da iyi. O da işime yarar. O da işime yarar. Şu can olsaydı üstümdeki laneti alırdı birazcık da. O da işime yarar. Güzel. Canım ve staminam artık eşit. Üstümde yer yok. Mükemmel. Mantarı ye. Bu adada şey var mı? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Bari çubuk alalım. Ne yapalım biz de.
Şu gemiyi fark etmemek için kör olmak gibi bir şey lazım yani. Şimdi eti alabiliyor muyum? Evet. Şimdi et yap. Deri için üzerimde yer yok. Mükemmel. Yok, var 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 var. Derim varmış, şimdi fark ettim. Dur. Al şunu. Şunu da al. Şunu yap. Çünkü üstündeki etler çürüyor. Salla Antep. <laughs> Niye böyle bağırdım hiç fikrim yok. Dostum bağırdım da denmez. Taş kalsın, çubuk kalsın, tahta. Bak şimdi tahtalarla neler yapalım. Bunu yapabiliyorum. Bunu yapabiliyorum. Bunu yapabiliyorum. Şunun için bambu lazım. Mükemmel. Daha ne isteyeyim, otomatik. Heh. Yeni bir özellik. Yok. Mükemmel. Her yer virüslü ya. Düşman mı geldi? Yok. Şimdi bu adada şey olduğunu biliyoruz. Ne denir ona? O garip virüslerden var. İşte biri bu. Buna karşı hiçbir şansım yok. Onu gördüğümde kaçabildiğim kadar kaçmalıyım. Beni fark etti sanırsam. Tamamdır. Tamam, bok tamamdır. Ne tamamı? <laughs> Önümde. Ama burası için bir şey gerekli. Onu anladım. Ama ne?
Ya da bir şey gerekli değil mi? Ben bir götümden uydurdum. Bakayım. Bir şey gerekli ama hala ne olduğunu görmüyorum. Ya da anlamıyorum. What the hell? O nasıl oldu? Ne lazım oğlum burası için? Yakına da gidemiyorum ki. Burada bir şey var. Ne o? Ha, çimenmiş ya. Bunu mu avlamam lazım? Seni mi öldürmeliyim? Ananı avradını. Bok var çık, bok var çık. Gerizekalı. Anlamadım ki. Bir şekilde bunu açmalıyım ama nasıl? Dur şuralara çık bakayım. Yukarıda bir şey mi var vurabileceğim? O da hayır. Var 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 var. Gördüm. Hadi lan. Birazcık daha sağdan. Şurayı tuttur hadi. Bismillah. Hadi. Allah cezanı. Neyse bir dakika hemen geleceğim. Evet. Geldim. Şimdi. Bir dakika. Ha. Beni fark etme işi. Lütfen. Haydi bakalım. Azamlıyım. Şuraya geçmeliyim. Mal arkadaş sanırsam. Ya da bug'a girdi bir türde. Benim için her ikisi de uygundur. Şunu ye şimdi. Güzel. Güzel. Tamamdır. We found the last. Tamamdır. Birini bulduk. O kadar uğraştım. Şu an video otuz yedi dakika oldu. Ve sadece birini bulabildim. Siz düşünün durumu. Ne kadar zorlu olduklarını.
Eyvah. Keşke buraya inmeseydim. Hangi tür geldi? Tam birincisin. Birincisi kolay. İki tane silahımız var. Yakın dövüşte var. Canımız iyi. Eğer dodge'larsak falan filan bunları yaparsak güzel bir şekilde kurtuluruz buradan. Şunları topla bakalım. Hadi bakalım. Şu bak düşman. Hazır ol. Ne çıktı? İyi kalkanlı. Tamamdır. Güzel. Ama bak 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 yarım saat önce, yarım saattir dibindeyim. Vurmadı, şimdi mi vurasın geldi hocam? Nesin hocam sen? Güzel. Kalkan.
Ananı avradını. Ne oldu lan? O neydi? Biri bir şey attı. Koş Berk, koş Berk, koş. Neydi lan o? Ya da kimdi? Şey. Ağzıma vurdu ya. Koş, koş. Bak işte bak. Yarım saat vuruyor. Sonra Berk neden rage geçiriyor? Tabii geçirir Berk. Al işte. Al işte, al işte. Söver misin? Kabul eder misin? Şunu al, koş. Bak koş, koş. Gebereceğiz. Aa bu. Güzel. Koş. Adanın diğer taraflarını pek keşfetmedim. Birazcık bakayım. Stamina can olan bir şey var mı? Bak şundan bir tane var da onun ne bok yapacağını hiç bilmiyorum. Necisin sen, kalkancısın, üzgünüm dostum ama benim işim var. Üzgünüm. Hı hı. Burada mı açtın cidden yani? O kadar mekanda bastım açmadım, burada mı? Bu da bir tercihtir. Tercihine soktum. Patlamayın, patlamayın. Patlamayın, uzun süre kalmıyorum zaten. Yere batsın burası. Gram umurumda da değil. Ne halt yediğiniz. Hatta dur. İn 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 in, buradayım. Çapayı attım mı? Otomatik atıyor. Ananı avradını, dur. Hepsi geliyor.
Dur şimdi bekle. Dur ya da burada kal ya. Yapacak bir şey yok. Bunlarla dövüşeceğiz. Uzaktan uzaktan. Başta uzaktan sonra yakından. Tamamdır. Dur. Sal bunu. Koş koş. Şurası güvenli. Evet. Bu bölümlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi hoşçakalın. Bay bay. Dur bir dakika.